Hayvanları çok seviyoruz. Yavruları yuvasız bırakma, onlara sahip çık.
Unutma ki onlar da senin gibi can taşıyor ve bu dünyada senin kadar yaşama hakkına sahipler.
Sevginle onlara yepyeni bir yuva, sağlıklı bir hayat verebilirsin.
Senin sevgini bekleyen yüzlerce barınak, binlerce hayvan dostun olduğunu unutma.
Barınaklar sevginle mutluluğa dönüşecek hayatlarla dolu.
Bu sıcak günlerde patili dostlarımızın yalnızca bir iki gün susuz kalabildiklerini unutma ve onlar için uygun yerlere bir kap su bırak.
Bugün HAYTAP Ankara ekibi olarak De Lucca'nın da destekleriyle PATİKO Yaşam Alanı'nda besleme yaptık ve onlara bir ton mama getirdik. De Lucca'ya desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.